Göstereceğim. Ona elmalar ekleyeceğiz rağmen böyle. Evet arkadaşlar, önce elmalar yapmayı deneyelim. Burada var bizim elma. Bakın. Elma. Önemli olan daire olması değil ki. Böyle yapabilirsiniz elmaları. Burada bir tane gösterelim arkadaşlar. Güzel olur aslında. Bakın, bir elmaya benzedi. Rağmen burasını aslında böyle yapmalıyız. Güzel oldu. Şimdi diğer resmimize devam edelim. Arkadaşlar, bu videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar ve subscribe bu videomu beğenmiş olmalısınız arkadaşlar. Bu ağaçların aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar. Gösteriyorum. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz sakın atmayın o şeyi. Arkadaşlar, sizi seviyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atın. Bay bay. Sizi seviyoruz.